Sıkıntı yok gibi. Bir tek şu birinde.
Şimdi şöyle masamızın üstünü bir çizelim arkadaşlar. Masamın üstünde ayağımın geleceği yerin uzunluğu 60 santim. Altında 60 santim olmasını istiyorum. Yani ayakların değdiği yerde 60 santim olmasını istiyorum. Otomatikmen 60 santim, 60 santim, yüksekliğim de 60 santim. Normalde 75 santim olarak yapılır yemek masaları. Fakat biz bunu 60 santim olarak yapacağız. Kullanım yeri ancak onu o yüksekliği kaldırıyormuş. 60 otomatikmen ben burada kareye oluşturdum. Kareye oluşturduğumdan dolayı 45 derecelik açı benim işimi çok rahat burada görecektir. 45, 45, 45, 45, 90 üçgeninde eğer iki kenar A ise diğer kenar A kök 2'dir. A kök 2 olan A kök 2 eğer 60 ise A eşittir 60 bölü kök 2'dir. Bu da eşittir 42,42. Daha önceden yaptığım için biliyorum. Şu kısım 42,42 ise Diğer kısımda 42,42'dir. Çünkü tam ortasından bulmuştuk. İkisinin toplamı 84,84. Bu da 85 santim uzunluğunda bana ayak verir. Ayağımın uzunluğu 85. Şimdi kanalı nereden açacağım? Kanalı da tam ortadan açacağım. Tam ortadan açacağım için 45, 45, şuradaki açım 90 derece. 90 derece olduğu için diklemesine kanalımı açarsam 10 numarada oturur ve tam yerli yerine gelir. Daha sonra masa ağırlık yaptığı zaman bacaklar ayrılmasın diye şuralara 45 derecelik şöyle kanallar açıp destek yapacağız ki ağırlık geldiği zaman şuradaki desteğim bacakların açılmasını önlesin ve kuvvet sağlasın. İlkten kanalları açacağız. Sonra kanalların uzunluğuna göre deneyerek şuradaki parçayı yerleştireceğiz arkadaşlar. Daha sonra da buna da bir kanal açacağım ki daha da destekli olsun. Şu arayı kapatalım. Şurayı 45 keserek şöyle kanalın içine oturacak derecede karşıdan karşıya kuvveti sağlamak için masa oynamasın diye şuradan da destek açacağım. Bunların hepsi 45 derece arkadaşlar. Şöyle bir tüyo vereyim. Açılı kesimlerde bir açıyla başladıysanız diğer açılarda eğer özel bir şey yapmıyorsanız diğer açılarda onun ya aynısı ya da türevi olur. Yani 30'la başladıysanız diğer açıda 30 olur. Yani şurayı biz 30 derece olarak yapsaydık şurası da 30 derece olarak gelecekti karşımıza. Veyahut da 30 derece yaptıysanız 60 derece olarak karşınıza çıkar. Marangozluk demek geometri demek arkadaşlar. Google'dan üçgenin açılarının ve kenarlarının bulunmasına bakabilirsiniz. Pratik yöntemleri vardır. Şimdi tekniği pratiğe dökelim.
Şu dutun tozlarından biraz alalım. İnce olanları şurada varmış.
Sürekli silinmeyecek yerlerde tutkal kullanılabilir ama silinecek yerlerde çelik macun var arkadaşlar. Veyahut da epoksi. Ben çelik macunu kullanıyorum çünkü epoksi canımı sıkıyor. Çok geç donuyor. Siyah da ya kömür tozu olabilir veyahut da ben bunları tonerden aldım. Printer'ın toneri vardı. Oradan aldım. Karıştırdıktan sonra dökseymişim şeyi iyiymiş. Haydi be. Kapalı havaya denk geldik. Işık güzel olmadığından rengi tam belli olmuyor ama tam altın sarısı bir rengi vardır dutun. Bu şekilde bir deseni var. Çok da güzel. Yani kişiden kişiye değişir. Şöyle de farklı bir geçme yapmak istedim. Biraz spontane denk geldi yani. Çok da kararlaştırıp yaptığım bir şey değildi ama fena da olmadı. Biraz uğraştırdı tabii. Bu videoda bu şekilde. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.